Beyond Borders, sınırları aşıyoruz. Sanma Melis Bey.
Farklı coğrafyalara gidip oranın e, kültürel, sanatsal, coğrafik, e, insani e, e, farklılıklarını deneyimlemek, onların sayesinde kendi içimdeki e, resmin bütünlenmesini sağlamak benim en en keyif aldığım, en hoşlandığım ve bir ciddi bir anlamda lüks olarak gördüğüm, çünkü her, herkese kısmet olmayan bir şey bu. Kafkasları daha önce görmemiştim. Bu anlamda etkileyici oldu. Tanıştığım insanlar aracılığıyla ülkenin tarihini e, ve başına gelen politik, e, sanatsal e, hareketlerini bir parça e, duyunca doğal olarak daha fazla etkilenmiş ve daha çok e, keyif alıp aynı zamanda dediğim gibi peşinde koştuğum resmi tamamlamda, tamamlamamda yardım etmiş oldu. Yani öncesinde sonrasında aslında ciddi bir fark var. Şimdi artık Kafkas bölgesinin bir parçacık da olsa nasıl bir yer olduğunu biliyorum. Ermeni kültürünün, e, tarihinin e, en azından üç beş cümlesini biliyorum artık. Hakikaten e, coğrafyası, işte oraya gittiğimde gerçekten kuzey ile güney, doğu ile batı arasında bir yerde olduğumu, Anadolu'dan daha doğu ama Asya'dan daha batı bir yerde olduğumu, çok uluslu, çok katmanlı bir coğrafya olduğunu deneyimlemek aslında önemli bir, hani bu beş günün bizzatihi kendisini tek anı olarak görecek olursam bu çok etkileyiciydi.